Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi geçenlerde paylaşmıştım. Euro beş araçlar ve Euro dört araçlardaki e, emme manifold yerleri ve e, siyah duman, kurum birikintisi, M A P sensörü arızası. Şimdi arkadaşlar şöyle gel kardeşim. Bu Euro beş aracımız, Euro beş motorumuzun emme manifold bağlantı yeri. Bu da Euro dört aracımızın emme manifold bağlantı yeri. Bakın Euro dörtlerde dört tane e, çıkış var, giriş var. E, Euro beşlerde bir tane giriş var. İşte şimdi e, Euro beş motorlu araçlarda tek giriş olduğundan dolayı ve hava sirkülasyonunun tamamen tek bir noktadan olduğundan dolayı burayı erken zamanda ve ciddi derecede kurum birikiyor. Bir önceki videolarda ve bir önceki e, resimlerde görürsünüz. Ama Euro beşlerde, Euro, Euro dörtlerde öyle değil. Euro dörtlerde dört tane olduğu için hava girişi bu sefer ne yapıyor? Havayı dağıtıyor e, ve kolay kolay kurum bağlatmıyor. Sadece E G R bölgesinde problem oluşuyor. İşte arkadaşlar siz ne kadar e, devirli kullansanız da, e, performanslı kullansanız da, yağını da iyi alsanız, yakıtını da güzel alsanız, buradaki olay sadece tek giriş olduğundan dolayı emme manifoldun, Euro beşler için söylüyorum, emme manifoldu tek giriş olduğundan dolayı buraya yüksek derecede kurum bağlıyor. Euro dörtlerde böyle bir hastalık yok. Sebebi dört tane giriş var. Hava dağılıyor ve dört tane girişten içeriye giriyor. Euro beşlerde tek giriş olduğundan kaynaklı. O yüzden arkadaşlar e, M A P sensör arızaları, e, duman atmaları genelde buradaki durumdan kaynaklı. Yani bu sizlerin hatası mı değil, bizlerin hatası mı değil, tamamen Ford'un e, yapmış olduğu kapakla alakalı, yani aracın aerodinamik yapısından kaynaklı olan bir durumdur arkadaşlar. E, teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar.